Sizlerle birlikte Tom oynuyoruz. Nasıl kaç tane Tom var ya onu oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada ben bunu toplam yaptım. Çok kişi buldum. İşte sonra da tekrar bu nereye? Ha, buraya basalım gitsin. Tamam. Burada kız var biliyorum. Stop. Görünüşe göre like atmamışsın. Hatta abone olmamışsın. Senin gibi senin. Hadi 3'ten geriye doğru sayıyorum. Like atmanın ve abone olmanın tam vakti. 3, 2, 1. Hadi o zaman videomuza geçelim. 2 tane oldu. Tamamlar konuşsunlar. Gidemiyoruz ya. Bakmamız zorunda mıyız? Bunları alacağız. Ve hadi markete. Koşun koşun. Ben bunu diyorum. Spor maç. Hadi bakalım. Bu pizza tamam. Bunu alalım. Yes be. Hadi helaliz be. Bu tamam, iyi, çok iyi. Bunu basıyorum. Ya hayır. Tamam, iyiydi bunlar. Kırmızı. Kırmızı iyidir. Tamam. Hasta olunca bunu kullanırız. Çok iyi. Bunu açalım bakalım. İyi. Bu da iyi. Olur. Bu da iyi. Hadi. Kitapçığımıza gidelim. Bu ilk önce burada olur. Evet, bu bitti. Ne olacak bilmiyorum. Oo, güzel. Bunu buraya. Bunu buraya. Tamam. Hadi gidelim. Tamam, bunu buraya koyalım. Ne isterse artık. Ne diyorsun sen, hadi. Sen isteyeceksin. Yemek pişir sen de. Yemek pişirdikten sonra oraya gideceğiz. Tamam. Oyun oynayalım. Ne oyun var ki burada? Pizza yemek falan. Tamam, bunu oynayalım. Hadi. İlk önce <clears throat> bunu. Tamam. Koydu, pasta yapıyoruz yoksa ihtimal. Oy. Her yeri pislettik. Yıldız olsun.
Pişireceğiz. Hadi bakalım. Tamam. Bence ne olsun biliyor musunuz? Bence sarı olsun. Tamam mor hadi. Bu ne ki bunlar? Boş verin arkadaşlar. Galiba böyle mi yapıyoruz? Ha tamam. Böyle yapalım. Güzel olsun. Bence böyle daha iyi. Tamam, çok iyi oldu. Gotova hadi. Sonra da üstüne bu. Tamam. Gotova yapalım. Çok iyi pasta yaptık. Bir tanesi buna. Bir tanesi de buna. Bayıldı. Çok lezzetliymiş yani. Bayıldı yani. İki level oldu. Bir level bitirdikten sonra bunu gel aldı. Tamam, taksın hadi. Bu. Tamam, sen de onu alacaksın. Değil mi? Bak. Bunu yapalım. İyileşti arkadaşlar. Ah. İkinci gün arkadaşlar bunu alacağız. Sonra da bunu üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün. Sonra da siz arkadaşlar like atıp abone olursanız bunu eğer yani 5 like gelirse devamını çekip oynayacağız. Şu anda bunu istiyor. Hadi oynayalım buna. Bir dakika. Ne ki bu? Ha, bunu diyor.
Do bari do yo.
Kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Ben çok iyiyim bunda. Çok konuşmayacağım zaten. Çünkü konuşmak biraz garip geliyor bana. Yorumlara yazın arkadaşlar. Konuşarak mı video yapayım? Ah be. Konuşarak mı video yapayım yoksa yani böyle her zaman devam yapayım. Konuşmayayım. Yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyorum. Bazen kötü şeyler söylüyorsunuz. Onu biliyorum. O son bir kalbimiz var. Onu da kaybetmeyeceğiz. Yok, kaybedeceğiz de yani kaybetmemiz gerekiyor. Oyunu yeni başladığımız için şimdi rekor böyle. Hayır arkadaşlar ya. Yanlışlıkla bastım. Tamam neyse iyi. Düşme alacaksın. Neden? Tamam düşer düşer. Bir şey demiyorum. Aa, vay canına, hadi gidelim. Ben yine tamam bu defa buraya gidelim. Ben bunu seçiyorum. Kalem iyi. Oo, tam zamanla. Şimdi bu ya da bu. Yes be, kart çıkarttık. Kırmızı. Kırmızı paradır arkadaşlar. Basmayacağım tekrar. Oo, iyi. Tamam. Şunu da açalım ya. Bu ne? Tamam hadi. Kartımızı açalım. Kartımızdan ne çıkacak acaba? Tamam. Ve tamam. Hadi gidelim. Ne olacak? İyi. Bunu da koyalım. Top lazım bize. Bunu buraya koyalım. Bize top lazım arkadaşlar. Çünkü o sayfa bitmesi için. Biterse çok iyi olur. Hadi bakalım. Şimdi ne yapalım? Tamam hadi. Bunu oynayalım buna. Hadi bakalım. Ben bunda çok iyiyim.
Tamam, yeni anladım. Yapacağız. Hayır. Tamam, yapacağız, bir dakika. Hayır. Tamam, yapacağız inşallah. Bir dakika. Tam buraya atalım. Buraya atalım. Ya. Ya hayır. Hızlıca oraya atayım. Tamam. Son bir tane kaldı zaten. Onu da yapacağız. Hadi duş alsın. Bakayım bir. Alo. Selamun aleyküm. Hadi. Selamun ya. Selamun aleyküm. Tamam arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklamayı ve izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Vay. Bye bye.